Hocam, Peygamber Efendimiz Yahudiler saçını uzatınca kısaltırdı ve hep Yahudilerin zıttına koşardı. Peki şimdi bazı tarikat mensupları uzun sakal bırakıyorlar. İşitçiler de sakallarını aynı şekilde uzatıyorlar. Bugün onlara benzememek için sakal uzatmamak doğru olur mu?
Şimdi Yahudiler ve Hristiyanlara benzememe diye bir şey yok. Onların doğrularını tasdik etme görevi vardır. Çünkü Resulullah musaddik olarak, yani onların doğrularını kabul eden bir elçi olarak gelmiştir. Ama yanlışlarına da tabii ki karşı çıkacaktır. Öyle rivayetler de var. İşte onların giyimleriyle, kuşamlarıyla ona benzememe şeklinde bir takım rivayetler var ama o rivayetler konusunda ben eskiden epey bir araştırma yapmışım. Şu anda çok net aklımda kalmamış. Çünkü çok eskiden yapmıştım. Ama yani bu şey değil. Yahudilere muhalefet etmemiz sadece şeyden dolayıdır. Yani kendilerinin uydurdukları konulardan dolayıdır. O da yine onları Allah'ın kitabına davet etmek içindir. Saç meselesine gelince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem saçını uzatmıştır. Yani omuzlarına kadar uzattığı olmuştur. Onda bir şey yok. Yani onu yasaklayan bir durum yok. Sakalı da uzatmış mesela ama bıyığın ağza girmesi. Çünkü bıyık ağza girdiği zaman burada bir takım pislikler oluşur. O mekruhtur. Yani buranın temiz tutulması esastır. Evet.